Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Malum Galatasaray hazırlıklarını sürdürüyor. Tabii ki bundan sonra 5'te hazırlık maçı var. Bu temponun arkasından maçlar başlayacak. Biraz daha Galatasaray'ı gözlemleme fırsatımız olacak. Onu hemen söyleyelim. Şimdi biz tabii ki transferle ilgili gelişmeler, Galatasaray'ın teklifleri, karşı teklifler, onlara bir bakacağız. Onlarla ilgili size bilgi aktarımını yapacağız. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimizi iletiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olarak verdiğiniz katkı çok değerli. Beğeni tuşuna bastığınız sürece Galatasaray videolarının çok daha geniş bir kesime duyurulduğunu net bir şekilde size iletebilirim. Teşekkürlerimi de ileteyim. Şimdi elimizde çok fazla, çok geniş haber ağı yok ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Daha önceki haberleri tekrarlamak yerine yeni gelişmeler, transferle ilgili gelişmelerde oluşan sonuçları sizlere paylaşmaya çalışacağım. Dün bu konudaki haberi iletmiştim. Atalanta'nın Nicola Zaniolo ile ilgili gelişmelerini 3 milyon euro kiralama, 17 milyon euro opsiyon ve 2,5 milyon euro da şöyle bir bonus, toplamda 22,5 milyon euro. Dünkü haberimizde şarta bağlı opsiyondan bahsetmemiştik. %60'ında maçların oynaması gerekiyor. Satın alma opsiyonunun devreye girebilmesi için bilgisi İtalyan basınına da yansıdı. Hatta oyuncunun sağlık kontrolünden geçtiği bilgisi de var. Yani Galatasaray 22,5 milyon euroluk bir paket hazırlamış oldu Nicola Zaniolo için. Bakalım bununla ilgili gelişmeler nasıl olacak, takip edeceğiz. Ndombele Galatasaray'daki büyük hayal kırıklığı, giderken taraftarın gönlünü aldı. Veda mesajında Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübüdür dedi. Nice'le 2 yıllık sözleşme imzaladı. Hani oynarken pek Galatasaray taraftarını mutlu etmedi ama giderken söylediği sözler muhtemelen Galatasaray taraftarını mutlu etmiştir. Hemen şunu söyleyelim. Lazar Samardzic'ten bahsedelim. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında bir gitgel oluşuyor ama rakamı da çok yüksek, onu da söyleyelim. 25 milyon euro. Oysa bu rakama Galatasaray 2 oyuncu alma şansına sahip. Onun için de Samardzic konusunda neler olacak onu da gözlemleyerek bakacağız. Söyleyeyim. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Team Talk'un haberine göre Galatasaray iki oyuncuya verdiği paradan daha pahalı bir transfer ama tabii Samardzic de çok özel bir oyuncu. Onu da özellikle söylemem gerekiyor. Tabii yabancı sorunu bütün takımların başına dert olacağı gibi Galatasaray'ın da başına dert olacak. Bunu da özellikle vurgulayalım. Ve bu nedenle de bazı oyuncuların sözleşmesinden çıkmak gerekiyor. Yabancı oyuncuların. Tete, Yusuf Demir, biliyorsunuz Yusuf Demir yabancı kontenjanı olarak oynuyor. Sergio Oliveira, Cicaldau, Zaniolo'nun zaten gittiğini düşünürsek daha gidecek oyuncular olacaktır. Yabancı tercihinde azalma olabilmesi için biliyorsunuz 12 yabancıya düşecek. Bu arada oyuncular da sağlık kontrolünden geçti. Emin Bayram konusu gerçekten çok ciddi bir tartışmaya neden oldu. 2,5 milyon euroya Emin gibi bir oyuncu verilir mi tartışması çok yoğun oldu. Onu da özellikle söyleyelim. Ve geçelim şimdi bir başka habere. Nicolas Dominguez'den bahsedelim. Arjantinli oyuncuyla ilgili olarak Nottingham Forest'te oynuyor orta saha oyuncusu. ESPN kanalı diyor ki Galatasaray 13 milyon euroyu gözden çıkardı. Şimdi ben şunu hemen eklemek istiyorum. Bizim takımlarımızın transferle ilgili gelişmelerini anlatırken 10 milyon, 13 milyon, 15 milyon, 20 milyon gibi rakamlar konuşuluyor ama bu rakamları bizim takımlarımız, yani Galatasaray olsun başka takımlar olsun, ancak bir oyuncuya verebilirler. Böyle hani ona 13, buna 15 falan çok da böyle hani inandırıcı gelmiyor ama ESPN'in haberi, Nicolas Dominguez iyi bir oyuncu mu? Evet, çünkü Galatasaray'ın geçen sezon da gündeminde vardı oyuncu ama geçen sezon transferi gerçekleşmemişti. Şimdi tekrar transferi gerçekleşmesi için çaba sarf ediliyor. Geçen sezon Nottingham Forest'e transfer olmuştu. 26 yaşında, 29 maçta 3 gol 2 asistle oynadığını ekleyelim Nicolas Dominguez'in. Bakalım Nicolas Dominguez'le ilgili gelişmeler ne durumda olacak? Tabii ki Galatasaray'ın asıl gündemi bir sağ bek ve bir orta saha oyuncusu. Onun için Nicolas Dominguez de gündeme geldi ESPN'den. Tabii ki onu da söyleyelim, yabancı basında kulüplerimizin ihtiyaçları olan noktalara hedef atışlar yapılacağını düşünerek o bölgelerdeki oyuncularla ilgili yakın temasla bizlere bilgi ulaştırmaya çalışıyorlar. Onu da özellikle vurgulamam gerekiyor. Şimdi orta saha deyince Galatasaray'a orta sahada bir yıldız oyuncu gündeme geldi. Bayern Münih'in orta saha oyuncusu Konrad Laimer'den bahsedelim. Milli takımımıza karşı da etkili bir performans sergilemişti Avusturyalı orta saha oyuncusu. Nerede? Tabii söylediğimiz gibi Euro 2024'te Avusturya son 16'daki Avusturya maçında Konrad Laimer, Bayern Münih'in oyuncusu, etkili bir performans sergiledi ve Galatasaray da onu gündeme aldı, Bayern Münihli oyuncuyu. Hatta Galatasaray'a karşı daha önce de Avrupa Kupası'nda biliyorsunuz iki maçta 108 dakika forma giymişti. Bu oyuncunun da yakın temasının başladığını söyleyelim. Ama sonuç oldu mu derseniz daha şu ana kadar ulaşılmış bir sonuç yok. Sadece temaslar devam ediyor. Sağ bek konusunda bir daha döneceğim sağ bek konusuna ama ondan önce geleceğimiz bir nokta var ki Team Talk'un haberinden bahsedelim. Galatasaray'la Manchester United arasındaki pazarlıklar ciddi bir şekilde devam ediyor. Pazarlıkta gelinen nokta şu. Şimdi Galatasaray bu işi Manchester United'lı iki oyuncuyla bitirmek istiyor. Biri sağ bek, diğeri orta saha. İşte bu isimler Wan Bissaka ve mctominay. Bu iki isimle bu işi bitirelim ve böylece ondan sonra yapacağımız transferler için elimiz rahatlasın düşüncesinde ki iki oyuncunun da bir yıllık sözleşmesi var. Sadece McTominay'in artı biri var, uzatma opsiyonu var. Team Talk'un haberine göre diyorlar ki Galatasaray iki oyuncu için 20 milyon euroyu gözden çıkardı. Buna karşılık Manchester United iki oyuncu için 25 milyon euro istiyor diyor. Ancak şöyle bakalım, iki oyuncunun güncel piyasa değerine baktığımızda biri 20, diğeri 35, 55 milyon euro olduğunu söylemem gerekiyor. Galatasaray eğer 20 milyon euroya bu iki oyuncuyu alırsa orta alan ve sağ bek transferlerindeki çalışmalardan vazgeçecek. Böylece birbirini de tanıyan, aynı kulüpte oynayan iki oyuncuyla o tarafı kapatmış olacak, asıl arzuladığı yeri. Ancak bir yandan da transferle ilgili diğer çalışmalara da devam ettiğini söylememiz lazım. Şimdi önce Lorenz Assignon'dan bahsedelim. Rennes'in oyuncusu 10 milyon euro istiyor Rennes onun bonservisi için. Ancak şimdi Rennes'de yine bir başka oyuncu var ki onunla ilgili gelişmeler biraz daha olumlu seyrediyor. Onu da söyleyelim. Kim bu oyuncu? Guela Doué'den bahsediyoruz. Resmi teklifi de Galatasaray'ın yaptığı ve şöyle söyleyeyim 5-6 milyon euro civarında bir teklif yaptığı, Rennes'in de oyuncu için 7 milyon euro istediği bilgisi var ve hatta şöyle bir şey var. Galatasaray özellikle oyuncunun ikna edilmesi konusunda eski efsanesi Drogba'dan da yardım istedi ve Didier Drogba da bu noktada devreye girdi. Çünkü oyuncu fil dişi sahilli, hatta Zaha'nın da ne olacağı belli değil ama Zaha'nın da oyuncunun Galatasaray'a gelmesi konusunda kendisiyle görüştüğünü söyleyebiliriz. Şimdi 5-6 milyon euro aralığında bir rakama evet derse Rennes, Galatasaray Doué'yi alacak. Ama evet demezse bu takdirde belki diğer adaylar üzerine dönülecek. Ama ilk teklif nedir derseniz, ilk düşündüğü nedir? Wan Bissaka McTominay ikilisini alıp hem sağ bek hem de orta saha sorununu çözmek. Şöyle bir Galatasaray'ın hızlıca gündemine baktık. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza, beğenilerinize ve abone olarak verdiğiniz katkıya devamınızı bekliyoruz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.